Günaydın. <laughs> Ailenizin güvenlikçisi Cevat Kelle karşınızda. Tabii insan elli yaşın, elli yaşından sonra YouTuber olunca neymiş ne değilmiş falan diye bakıyor. Bu böyle bir kişinin çıkıp sadece kafasının görünüp, yani kellesinin görünüp millete ahkam kestiği videolara talking head, konuşan kafa veya konuşan kelle deniyormuş. Ben de her sabah <laughs> Cevat Kelle modunda böyle e, karşınıza çıkıyorum herhalde. Bilmiyorum bundan sonra e, çıkabilir miyim, ne kadar sürer, ancak bunu bir süre daha devam ettirmek zorundayım. Neyse, doğrudan konuya gireyim. Pek doğrudan olmadı ama. Bana Türkiye'nin bir risk kütüğünü oluştur, risk kaydını oluştur derlerse ilk başa neyi yazarım diye düşündüğümde zerre kadar düşünmeden ilk başa trafiği yazarım. Ve her sabah ben de bir emekli olarak çocukları okula bırakmak için trafiğe çıkıp tekrar geri geliyorum. Zaten arabanın kullanıldığı temel şey de o. Yani benim gibi emekli olan pek çok kişinin yaptığı gibi Şafak Servis'in hizmetlerinden <laughs> faydalananlar için günde iki kez trafiğe çıkıyorum. Şöyle bir gözlemim var. Büyük çoğunluk, bazen ben de bunu yapıyorum, bazen yapmıyorum. E, araba, araçlarını kontrol etmeksizin hemen binip direksiyonun başına geçiyorlar. Şöyle bir aracın sağını solunu kontrol etmekte fayda var. Buz olmuşsa, ki sabahları Ankara oldukça soğuk oluyor, e, camlardaki buzları ve her tarafını mümkünse temizlemek gerekiyor. Öyle sadece sürücünün e, önünde on santime on santimlik bir yeri temizleyip de "Aa, tamam trafiğe çıkabilirim" demeyin lütfen. Sevdiğim bir arkadaşım var, savunma konularıyla da çok çok ilgili. O e, trafik kazalarını, askeri araçların karıştığı trafik kazalarının istatistiklerini tutuyor. Ve ondan aldığım rakamlar en azından e, neredeyse terör operasyonlarında kaybettiğimiz canlar kadar, şehitler kadar trafik kazalarında kayıp verdiğimiz yönünde. Ki bunlar sadece askeri araçların karıştığı kazalar. Türkler genelde ışıklara uymazlar çünkü ışıklar zaman kaybıdır. Sinyal vermezler çünkü o e, sinyal kolu, çıbığı e, estetik amaçlı oraya konulmuştur. Başka bir şey yoktur. Ancak lütfen, lütfen bunlara uyalım. Ufacık maddi e, hasarlı kazalar bile canımızı ne kadar sıkıyor. Bunun ötesinde can kaybına e, sebep olabilecek kazaların e, üzerimizde yaratacağı etki ise e, yani düşündüğümde ben yeterince rahatsız oluyorum. Lütfen, trafik çok çok önemli ve Türkiye'deki en büyük güvenlik riski en azından şu an itibariyle trafik. İyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.